Merhaba, bu videoda size Mistik Kule'yi nasıl bitireceksiniz, nasıl gireceksiniz bundan kısaca bahsedeceğim.
Do you think your words stand a heart? Should a dagger suddenly slice your neck?
Öncelikle Selûne Cemaati Karakolu'ndan yola çıktıktan sonra burada boss'u kestiniz, gözcü gözü. Daha sonrasında buraya doğru ilerliyorsunuz ve şuradan buraya giriyorsunuz. Bodoslama içeri dalmayın çünkü burada taretler var. Taretler canınızı okur. Hem burada bir tane var hem de şurada bir tane var. Bunlar canınızı okur. Burada size gerekli birkaç tane malzeme var. Bunlardan bir tanesi görünmezlik iksiri, bir tanesi de tüy düşüşü. Gene ben bu karakterle oynayacağım. Yani Lae'zel'la oynayacağım ama siz istediğiniz karakterle yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben yine bununla oynayacağım. Buraya geldiğinizde görünmezlik iksiri basıyorsunuz ve artık bu taretler sizi görmüyor. Tabi partiyi ayırmanız lazım ki peşinizden gelmesinler. Bu şekilde ikinci taretin arkasına doğru ilerliyorsunuz. Olay burada başlıyor. Kapı kapalı, kilitli. Geçebilirsiniz ama hepsinde iksir olması lazım vesaire. Geçseniz de bir şeye yaramıyor. Buradan karşıya atlıyorsunuz. Buradan buraya. Bu şekilde geldiniz. Buradan buraya atladınız. Bu karakterde böyle bir özellik var, sıçrama. Bunun parşömeni falan da var. Onları kullanabilirsiniz. Ben bunu şu an bunda kullanacağım. Aynı zamanda bir de tüy düşüşünü kullanacağım. Ve normalde buradan buraya, buradan şuraya, buradan böyle ilerleyebilirsiniz. Ama ben direkt buradan buraya atlayacağım. Bu şekilde. Yani şu önemli olan şuraya inmeniz. Ve canınızı tabii ki kaybetmeden inmeniz.
That's curious.
Şu var. Bunu çözebilen varsa yorumlara yazsınlar. İçeride bunun normalde bir devamı var ama ne atacağız içine hiçbir fikrim yok. İlla ki bunun da bir olayı vardır. Evet, buraya geldiniz. Önemli olan şu kapıyı açmak ve şurada görmüş olduğunuz şunlar. Bunlar taretleri etkisiz hale getirebiliyor. Yanına atmanız yeterli. Veyahut da üstünüze taşırsanız taretin yanınıza git, yanına gittiğinizde ki vuruyor size gidene kadar yanına koymanız yeterli. Önemli olan buraya gelip şunları almak. İkisini birden alın, isterseniz bir tanesini alın, fark etmez.
What is this? These flowers.
Ben ikisini birden alacağım.
They make my blood run as cold as ice.
Şu an böyle görünüyorsunuz ama sadece büyü yeteneklerinizi kısıtlıyor, yani etkiliyor. Büyü yeteneklerinizi kullanamıyorsunuz. Zaten büyü yeteneği kullanmıyor bu karakter. Önemli değil o yüzden. Buraya geliyorsunuz ve bu kapıyı açmanız lazım.
What's the task?
Kırabilirsiniz. Eğer açamazsanız üzerinizde şey yoksa, e, hırsız kiti yoksa veyahut da açamadığınız bir süre, çünkü bayağı yüksek istiyor on beş. Mesela ilkinde açamadık. Bir daha deneyeceğiz. Evet. Tekrar at. Yani bu sefer açtık. Burayı açtıktan sonra içeri giriyorsunuz. Buraları araştırın. Ben şu an hızlı hızlı gideceğim, onu söyleyeyim ki video çok uzamasın. Bayağı bir malzeme vesaire bulabilirsiniz buralarda. Ben sadece buranın mantığını size anlatmaya çalışıyorum. Şuraya geliyorsunuz, bu jeneratör. Jeneratöre bunlardan bir tanesini, az önceki çiçeklerden bir tanesini koymanız lazım. Bunu birleştiriyorsunuz ve jeneratör aktif hale geliyor. Bunu da hızlıca geçeceğim. Daha sonrasında yukarı çıkacaksınız hemen. Şuraya.
Asansöre çıkıyorsunuz yani kısacası. Ama her yeri araştırın. Güzel şeyler çıkıyor burada.
Consider me intrigued.
Asansöre geliyorsunuz. Ve yukarı çıkıyorsunuz. İki tane büyük ihtimalle bir daha çıkıyoruz. Evet. Buraya geldik. Burada iki tane taret var görüyorsunuz. Bu taretlerin dördü dışarıda iki tane, içeride iki tane. Bu jeneratörü çalıştırdığım için pasif hale geldi. Ama bunların yanına şu şekilde gidersem aktif hale gelir. O yüzden bunların yanına çok fazla yanaşmadan, bunlara saldırmadan ne yaparsanız yapın. O şekilde yapıyorsunuz. Daha sonrasında buradan dışarı adımınızı atıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Evet, o jeneratörü çalıştırdığımız için dört tanesi de pasif oldu. iki tane dışarıda vardı. Artık diğer karakterlerimizi buraya getirebiliriz. Artık saklanmalarına gerek yok. Ama dediğim gibi yanlarına gitmemeniz lazım. Vurmamanız lazım, değmemeniz lazım vesaire. Şimdi buradan Mistik Kule'ye girebiliriz rahatlıkla. Evet, bu kapının kilidini açıyoruz ve içeri giriyoruz hep beraber. Bu şekilde. Evet, bu kat önemli. Bu katta isterseniz gene partiyi ayırın. Yine laserle şurayı bir dolaşın. Burada bayağı önemli şeyler var. Özellikle bunun bulması gereken bir madalyon var. Madalyon burada. Bu katı araştırmak bir de şundan önemli. Yukarıda bir boss var. Onunla bir diyaloğa girmeniz gerekiyor. Eğer kapışmak istemiyorsanız, dost olmak istiyorsanız şunu bulmanız lazım. Bunu okuyun. Hatta yanınıza alın. Bu metne göre söylediğiniz şeylere boss karşılık veriyor. Bunlardan bir tanesi saldırı. Yani size saldırabiliyorlar. İsterseniz dost olabiliyorlar. Yani burayı iyi okumanız gerekiyor. Onları da zaten size videoda göstereceğim. Bunu yanınıza alın, daha iyi. Yukarı çıktığınızda tekrar aşağı inmezsiniz en azından. Oymalı Githyanki diski görüyorsunuz. Şunu almayı unutmayın. Bunu aldığınızda bir tane de burada var. Bunu da almayı unutmayın. Çantanızda iki tane bunlardan olacak. Bunları aldıktan sonra Githyankilerle ilk karşılaştığınız yere gidebilirsiniz. Orada bunlar aktif oluyor bir tanesi. Onu belirteyim. Neyse, bunları aldınız ve tabii ki metni aldınız. Metni aldıktan sonra yukarı çıkabilirsiniz. Tabii ki her şeyi araştırın burada. Çünkü önemli şeyler çıkabiliyor bazen. Ben burayı geçtiğim için size sadece göstermek için bu videoyu çekiyorum. Üst kata çıkacağız şimdi ve diyalogları size göstereceğim. Eğer buralarda bu arada F beş yapmayı unutmayın. Özellikle bir şeyleri düzgün yaptığınızda en azından bu üst kata çıkmadan önce F beş yapmayı unutmayın. Ve çık diyoruz. Ve çıktık görmüş olduğunuz gibi.
You know these words. They are from the opening stanza of a play you found in this very tower.
Evet, birinciyi seçiyoruz arkadaşlar burada ilk olarak.
Buradan ayrılıp bundan ayrılabilirsiniz. Artık bunlar size saldırmaz. İsterseniz öldürebilirsiniz bu arada. Onun da taktikleri var. İsterseniz sadece bunu da kesebilirsiniz bu arada. Bunun için yapmanız gereken şunu şu şekilde burada bırakıp veyahut da aşağı itebilecek bir karakteri. Yani artık varsa sınıfınızda veyahut da parşömen olabilir. Parşömenle ittirebilirsiniz bunu aşağı. Ben böyle geçiyorum. Siz kafanıza göre takılabilirsiniz tabii ki. Bunu ayıracaksınız. Sonra diğer üç karakterle tabii ki aşağı ineceğiz. Şuradan üç karakterle inelim. Sadece ana, bir tane benim karakterim dışarıda kalacak. Bir de aşağı iniyoruz. Evet. Buradan da çıkacağız dışarı. Bunları dediğim gibi yakından gitmemeye dikkat edin. Evet, buraya geliyoruz. Evet, karakterleri şuradan uzak tutun. Eğer üzerlerine düşerse ölürler. Burada karakterleri dizdikten sonra F beş yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir kaydedin. Daha sonrasında şu boss'u aşağı itecek karakterinize geçiş yapıyorsunuz. Ve şu varsa parşömen olabilir veyahut da skill olarak açmış olabilirsiniz veyahut da iten herhangi bir şey. Yani şu da olabilir. Bu da iter. Ben bunu kullanıyorum şu an için. Buna vuruyorsunuz, aşağı itiyorsunuz ve taktik moduna geçiyorsunuz. Daha sonra da bu aşağı düşünce hemen buna saldırmanız gerekiyor. Ki canını fullemesin. Kısacası böyle.
My faith protects me.
Daha sonrasında da umarım ölür. Ölmedi. Yine ölmedi.
Best get going. Ah, oh, cursed to put my hands on everything. Another step forward.
Evet, daha sonrası taktik moddan çıktığınızda zaten sıra size gelecek. Ondan sonra bunu haşat edebilirsiniz.
I will ascend.
Yani böyle bir durum var işte. beş can kaldı. Dur, sonlandıralım bakayım.
Swift as my feet can carry me.
Yani bu şekilde kolayca öldürebilirsiniz. Diğer yaratıkların zaten aşağı inmesi bayağı uzun sürecektir. Yani buradan kaçma şansınız da var açıkçası. Şimdi şunu turu sonlandır diyelim. Şunun içinden hem bunu hem de bunu alabilirsiniz. Ya ben böyle yaptım. Siz farklı da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepsini al diyelim. Ve dövüşten kaç yapabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Hop.
Wonder if the gods are watching me.
Evet, gördüğünüz gibi şu an hepsinden kaçmış olduk bu şekilde. Yani Mistik Kule'yi bu şekilde rahatlıkla halledebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da artık kampa döneriz. Kampa dönüp aldığınız itemları diğer karakterlere aktarabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.